Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yılların oyunu Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir oyun. Eskiden ben bu oyunda proydum. Şimdi de öyleyim. Ve şimdi yeni indirdim. 4 karakterim var. Ve bunlarla 10 dakikalık falan bir video çekeceğim arkadaşlar. Hıp hızlıca. Evet, karakterlerim hemen, hemen bakın, zaten yeni indirdim. Bir 30 kere falan oynadım. Şöyle bir ne yapalım biliyor musunuz sizle? Bir tek hesaplaşma atalım Shelly ile. Hızlı bir şekilde arkadaşlar like tuşuna abanın. Abone olun. Bakın yorumlara yazabilirsiniz ne videosu çekmek istediğimi yani. Yorumlara yazın. Ben o videoyu çekeceğim. Söz veriyorum size. İstediğiniz ne olursa olsun. Hangi oyun olursa olsun. Söyleyin, ben çekeceğim. Ama bunun için abone olmanız şart. Evet, hadi bakalım gidelim. Dın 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 dın. Ben proyum bu oyunda bu arada, yenilmeyeceğim. Biliyorum. Yenilmeyeceğim zaten de dur. Zaten en baştaki rakiplerimiz de kolay. Ya nasıl? İlk defa yenildim galiba. Vallahi ilk defa yenildim gibi. Yüklediğimden beri ilk defa yeniliyorum. O da video şanssızlığı yani. Bekle, o bir daha karşıma çıksa o kod ağzını sıçacağım. Döveceğim ben onu. Pis ya. Shelly ne yapıyor ya? Dur bekle. Yok, Shelly iyi ya. Hesaplaşma çiftini oynayalım bir de. Tek mi çift mi sen söyle.
Çift.
Tamam. Bu da bir şakaydı. Huhu. El Primo abi yapma ya. İnterneti kesin kötüdür ha. Ya da öyle malına yapıyordur. Yok lan, malına yapıyormuştur. Oğlum bu oynamayı bildiğinden emin mi? Galiba emin. Emin misiniz? Hayır, emin değilim.
Hayır, eminim.
Emin. Bizim bir tane komşu vardı öyle ya. Dur. Aa, Arkadaşlar sizden tek isteğim var ya. Bir yorum, bir like, bir abone. Bunlar oldukça siz de benim gözümde bir sevgiyle olacaksınız. Yani ne diyeceğimi bilemedim. Rosa hayırdır? Biz de Shelly'yiz yani. Shelly. Çok güzel bir isimmiş. Ben şunları alayım en iyisi. O da orada öldürsün onu. Huu. Çok güzel öldürdüm ya. Ultiyi çok iyi bastım ya. Böyle kazanırız ya.
Tamam, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz şaka şaka. <laughs> Sonuna falan gelmedik, daha var. Let's Jury ya. Shelly'yi de siz de sıkmayayım, o yüzden Nita'ya devam edelim. Hepsiyle bir el oynarız. Bunun savaş topu iyi gider. Huhu! Arkadaşlar sizler beraber Brawl Stars'ta çok güzel ilerleyeceğimize inanıyorum. Brawl Stars serisi için artı 10 like yeterli olacaktır arkadaşlar. Uhu, bakın pro abinize bakın. Eğer beni izlerseniz nasıl oynanacağını öğrenirsiniz. Bakın işte böyle çok rahat. Bizde Bo var galiba yoksa. Evet. Bakın hiç ölmeyeceğim. İddiam bu. Sen oldu ya, dur. Bu kadar. Çok rahat bir gol oldu ya. Bak Mega Player de yıldız oyuncuydu, gördünüz galiba. Nita. Oh, Brawl Pass şeyi gelmiş. Büyük kutu açıyoruz. Besmele çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Ben bakmıyorum. Şaka yaptım, bakıyorum. Evet, normal sıradan şeyler. Dın dın. Evet, şimdi direkt Colt'la neye gider? Çift hesaplaşmaya gider. Colt'la da bir çift hesaplaşma. Arkadaşlar Brawl Stars sesinin devam için tekrar söyleyeyim. 10 like yeterli. Among Us çekmiştim daha önceden, yani Among Us videosu. Onun için de zaten 10 like gelirse devamı da gelecek o serinin. Like'lar çok önemli. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Bu arada arkadaşımız Frank iyiymiş. Bir ara benim de Frank'im vardı eskiden ya. Hey gidi o, hey gidi günler hey. Frank'ten korkuyor bunlar ha. Haberiniz olsun. Huhu, bayağı iyiyiz ya. Arkadaşım da sağ olsun. Ben de sağ olayım abi. Nasıl yendik ya? Bayağı iyiydi ya. Umarım eğleniyorsunuzdur arkadaşlar lütfen. Evet, bir tane şey yapalım o zaman. Şunu yükseltip direkt oyuna geçelim. Bununla neye gider? Elmas kapmaca. Elmas kapmaca hiç oynamadık. Onunla da bir tane elmas kapmaca oynayıp videoyu noktalayalım.
Another round. İnternet sorunu neyden kaynaklı hiç bilmiyorum. Çünkü bakarsanız internet full. Ya pardon, çok pardon, çok pardon, çok pardon. Yanlışlıkla çıktım. Ya pardon. Ya ha. FM radyoya girmişiz. Kol sen onları al canım. Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz vallahi bak. Ah! Ya onu alın, onu alın. Heh, tamam çok iyi. Ölmeyin. Yettim, yettim. Evet bitiyor, bitiyor. Hey hadi kaçalım. Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. Çok rahat bir şekilde aldık ya, biliyor musunuz? Evet. <laughs> Arda annem konuştu, pardon, sütlaççıyım dedi de neyse. Evet, yıldız oyuncu Elif olmuş. Yine de çok iyiydik. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta umarım eğlenmişsinizdir bu videomda. Eğer eğlendiyseniz like atıp abone ol. Ha, şunu da alalım direkt. Kimin için kullanalım? Şu anlık Shelly iyi. Evet arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir video, bir abone. Bunlar benim için çok önemli. Pardon, video diyorum. Bir like, bir yorum, bir abone. Bunlar benim için çok önemli. Bu üç şey yani maske, mesafe, hijyen nasılsa benim için de bir like, bir abone, bir de yorum. Bunları yaparsanız zaten Brawl Stars serisinin de devamı gelecek. Dediğim gibi artı 10 like'a Brawl Stars serisinin devamı gelir. Evet, şimdilik hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Çok seviyorum. Öpüyorum kocaman sizi. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın. İstediğinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşçakalın.